Şeylerle Minecraft Pocket Edition oynayacağız. Yanımda Eren var kardeşim. Konuş.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle odamız.
Evet, dur ben göstereyim Eren.
Görüyorum.
Hayır, giremiyorum.
Sen kur o zaman abi.
Özür dilerim arkadaşlar, giremiyordum. Arkadaşlar kuruyorum. Gel kardeşim o zaman. Evet, güzel.
Ev yapacağız değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Geldin mi?
Evet. Ev yap bırakacağız burada.
Evet. Gel. Videodan gel. Kasıyor.
Geliyor.
Ağaç keselim hemen biz.
Evet. Keselim abi. Evi kim yapsın abi?
Sen yaparsın artık. Seni yine yapamam.
Ben büyük yapayım, tamam mı?
Tamam.
Ben odun atsam. Abi. Ben yapayım table sen.
Tamam. Tamam, crafting table yap kardeşim. Bana bir balta yap.
Tamam.
Bana bir balta yap. Kardeşim. Okey.
Sen yaptın. Abi. Abi al abi.
Hadi.
Ben de yaptım abi, tamam.
Tamam. Geldi geldi.
Tamam abi.
Arkadaşlar bir kanal var. Abone olursanız ona sevinirim. Minecraft TV.
Evet arkadaşlar oynuyoruz.
Çok güzel videolar çekiyorlar.
Gördüğünüz gibi. Evet. Abi. Abi şu beyaz ağaçlarda keseyim mi abi beyaz?
Minecraft bizde. Hayır.
Tamam abi.
Biz o ağaçtan yapacağımız için
Tamam abi. Beyaz ağaçlar bana lazım abi. Tamam mı?
beyaz ağaçlarla ne yapacaksın?
Ben biliyorum. Çok güzel olacak ama, tamam mı abi? Yapalım ben. Beyaz ağaç kesiyor musun? Beyaz ağaç.
Hemen ihtiyacım karşılan. Tamam. Al şunları sen. Kardeşim neredesin? Ha, tamam. Al. Tamam. Yap evimizi sen. Sesini kıs biraz kardeşim. Tamam. Ben de kısayım bu arada. Oyun sesini. Öyle iyi herhalde.
Gel abi ev yapalım. Beyaz ağaç kes abi. Tamam mı?
Keserim. Tarla yapar mıyız?
Beyaz ağaç yaparız yaparız.
Evet, bölümlerde.
Hiç silme bu da abi.